Herkese merhaba. Bugün sizi doğanın en zorlu köşelerine götüreceğiz. Çöllerden kutuplara, ormanların derinliklerinden inanılmaz yerlere bir yolculuk yapacağız. Bu zorlu yerlerde hayatta kalmak hiç kolay değil. Ama doğa inanılmaz derecede güçlü ve uyum sağlayabilen canlılarla dolu. Her biri kendi ortamına göre özel yetenekler geliştirmiş bu canlılar doğanın gücünü ve çeşitliliğini gösteriyor. Hazırsanız çöllerin sıcağından kutupların soğuğuna kadar bu yaşam mücadelesini birlikte izleyelim. Çöller, kavurucu sıcaklıkları, nadir yağan yağmurları ve uçsuz bucaksız kum tepeleriyle ünlüler. Örneğin develer. Bu muhteşem hayvanlar hörgüçlerinde yağ depolayarak enerji sağlarlar ve çok az su içerler. Günlerce susuz çölde yürüyebilir, yakıcı güneşe aldırış etmezler. Çöl tilkileri ise geniş kulaklarıyla vücut ısılarını dengelerler. Geceleri serin havada avlanırken gündüzleri kumda açtıkları serin yuvalarında dinlenirler. Bazı çöl bitkileri köklerini çok derinlere uzatarak yeraltı sularına ulaşır. Diğerleri ise kısa süren yağmurlardan sonra hızla büyüyüp tohumlarını saçarak yaşam döngülerini tamamlarlar. Bu özellikler doğanın en zorlu koşullarında bile hayata tutunma gücünün bir kanıtıdır. Dünyanın en soğuk yerleri olan kutuplar, sıfırın altındaki sıcaklıkları, kalın buz tabakaları ve uzun kış geceleriyle bilinir. Burada güneş aylarca görünmeyebilir ve yaşam dondurucu soğuğa karşı zorlu bir mücadeleye dönüşür. Kutupsal ayılar bu zorlu ortamın en büyük avcılarıdır. Kalın yağ tabakaları ve yoğun kürkleri onları dondurucu soğuktan korur. Buzlu sularda ustaca avlanan bu dev ayılar fokları avlayarak beslenir ve enerji depolarlar. Deniz aslanları ise toplu halde yaşayarak soğukla başa çıkarlar. Bir araya gelerek oluşturdukları büyük gruplar hem vücut ısılarını korumalarını sağlar hem de avcılardan korunmalarına yardımcı olur. Penguenler de bir araya toplanarak birbirlerini ısıtırlar. Kutup tilkisi gibi bazı hayvanlar ise kışın beyaz kürklere bürünerek hem kamufle olur hem de soğuktan korunurlar. Bu canlılar kutupların dondurucu soğuğunda hayatta kalmak için doğanın sunduğu en ilginç çözümleri kullanıyorlar. Tropikal ormanlar, yüksek sıcaklık, bol yağmur ve nemli hava ile bilinirler. Bu bölgeler dünya üzerindeki en fazla canlı çeşitliliğine sahip yerler arasındadır. Ancak bu kadar çok canlı aynı zamanda büyük bir rekabeti de beraberinde getirir.
Bukalemunlar, tropikal ormanların kamuflaj ustalarıdır. Renk değiştirme yetenekleri sayesinde bulundukları ortama mükemmel bir şekilde uyum sağlarlar. Avlarını sinsice takip eder, avcılarından ise görünmez gibi saklanırlar. Timsahlar ise su kenarlarında sessizce bekleyen tehlikeli avcılardır. Güçlü çeneleri ve keskin dişleriyle rakipsiz birer avcıdırlar. Tropikal ormanlarda bitkiler bile rekabet içindedir. Yağmur ormanlarının dev ağaçları güneş ışığı için sürekli mücadele etmek zorundadır. Bu ormanlarda yaşayan canlılar hem aşırı suya hem de yüksek rekabete dayanmak zorundadır. Bölüm 4. Çöl bitkilerinin adaptasyonları. Çöl denince akla ilk gelen şeylerden biri de kaktüslerdir. Dikenli yapıları ve ilginç şekilleriyle çöl manzaralarının vazgeçilmez bir parçasıdırlar. Ancak kaktüslerin bu sıra dışı görünümü aslında onların hayatta kalma mücadelesinin bir sonucudur. Kaktüsler su depolama konusunda doğanın en başarılı örneklerinden biridir. Gövdeleri yağmur suyunu emmek ve uzun süre saklamak için özel olarak tasarlanmıştır. Dikenli yüzeyleri ise hem su kaybını azaltır hem de avcılardan korunmalarını sağlar. Bazı çöl bitkileri ise köklerini çok derinlere kadar uzatarak nadir bulunan yeraltı sularına ulaşabilirler. Yağmurlardan hemen sonra çiçek açan bu bitkiler kısa sürede tohumlarını oluşturarak yaşam döngülerini tamamlarlar. Çöl bitkileri aşırı sıcak ve susuzluğa karşı inanılmaz bir uyum yeteneğine sahiptir. Bölüm 5. Antarktika'nın mikroorganizmaları. Antarktika, buzla kaplı uçsuz bucaksız beyaz kıta. Çoğumuz için yaşamın imkansız olduğu bir yer gibi görünse de Antarktika bile hayata ev sahipliği yapar. Üstelik bu yaşam sadece büyük hayvanlarla sınırlı değildir. Antarktika'nın buz tabakalarının altında mikroskobik bir dünya gizlidir. Bu dünyanın sakinleri zorlu koşullarda hayatta kalabilen mikroorganizmalardır. Donma noktasının çok altındaki sıcaklıklarda, karanlıkta ve yüksek basınç altında yaşayabilen bu canlılar, yaşamın sınırlarını zorlayan bir dayanıklılığın simgesidir. Bu mikroorganizmaların çoğu bakteriler ve arkeler gibi tek hücreli canlılardır. Antarktika'nın mikroorganizmaları bize yaşamın ne kadar dirençli ve uyum sağlayabilir olduğunu gösteriyor. Bölüm 6. Tropikal ormanlarda yırtıcılar ve avlanma. Tropikal ormanlar sadece bitki çeşitliliğiyle değil, aynı zamanda yırtıcı hayvanların çeşitliliği ve avlanma yöntemleriyle de dikkat çeker. Jaguarlar, tropikal ormanların en güçlü avcılarından biridir. Kaslı vücutları, keskin pençeleri ve güçlü çeneleriyle rakipsiz avcılardır.
Özellikle suya yakın yerlerde avlanan jaguarlar, kaplumbağalardan maymunlara kadar birçok hayvanı avlayabilirler. Piranhalar ise suda organize gruplar halinde avlanan yırtıcı balıklardır. Keskin dişleri ve hızlı hareketleriyle avları için büyük tehdit oluştururlar. Ancak tropikal ormanlarda avcı olmak kolay değildir. Avcılar sürekli rekabet ve hayatta kalma savaşı verirler. Tropikal ormanlardaki yırtıcılar doğanın acımasız ama bir o kadar da etkileyici düzenini bize gösterir. Bölüm 7. Çöl Geceleri, Gece Aktif Hayvanlar. Çöl denince akla ilk gelen kavurucu sıcaklık olsa da çöller geceleri bambaşka bir hal alır. Gündüzleri yakıcı güneşin altında kavrulan kum tepeleri geceleri serin bir esintiyle canlanır. Çöl tilkileri gecenin karanlığında avlanmak için yuvalarından çıkar. Büyük kulakları sadece ısıyı dağıtmakla kalmaz, aynı zamanda en hafif sesleri bile duymalarını sağlayarak avlarını bulmalarına yardımcı olur. Geceleri serin çöl kumlarında zıplayarak ilerleyen bu çevik avcılar, böceklerden kertenkelelere kadar birçok canlıyı avlarlar. Baykuşlar, çöl gecelerinin sessiz ve ölümcül avcılarıdır. Keskin görüşleri ve sessiz uçuşlarıyla avlarını karanlıkta bile kolayca fark edebilirler. Çöl geceleri sadece avcılar için değil, av hayvanları için de bir fırsattır. Gündüzleri yakıcı sıcaktan korunmak için yer altında saklanan birçok küçük memeli, gece serinliğinde yiyecek aramak için dışarı çıkar. Bölüm 8. Ekstrem iklimlerde hayatta kalma mücadelesi ve insanlık için dersler. Bu yolculuğumuz boyunca çöllerin kavurucu sıcaklığından kutupların dondurucu soğuğuna, tropikal ormanların nemli ve sıcak ikliminden Antarktika'nın buzlu çöllerine kadar dünyanın dört bir yanındaki zorlu ortamları ve bu ortamlarda yaşayan inanılmaz canlıları keşfettik. Gördüğümüz gibi her canlının kendine özgü bir hayatta kalma mücadelesi var. Kimi zaman suyun azlığına, kimi zaman aşırı sıcağa veya soğuğa, kimi zaman da yiyecek bulma zorluğuna karşı verilen bu mücadele, doğanın en temel yasalarından birini gösteriyor: uyum sağlama. Bu zorlu ortamlar, bize doğanın en zorlu koşullarda bile yaşamın devam edebileceğini kanıtlıyor. Çöl, kutup veya tropikal ormanlarda yaşayan canlılar, uyum güçleri ve mücadeleleriyle bizlere ilham veriyor. Onların hayatta kalma yöntemleri, insanlık olarak karşılaştığımız zorluklarla başa çıkmak için bize yol gösterebilir. Bu gezegeni paylaştığımız tüm canlılara saygı göstererek ve onların yaşam alanlarını koruyarak gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakabiliriz.
Bu videoda doğanın en zorlu koşullarında hayatta kalmaya çalışan canlıların dünyasını keşfettik. Onların inanılmaz uyum sağlama yetenekleri, azimleri ve yaşam enerjileri hepimiz için birer ilham kaynağı. Eğer bu tür keşif dolu içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.